1939'da başlayan İkinci Dünya Savaşı'nda Karadeniz'e hakim olmak isteyen Hitler ve Stalin'in mücadelesine sahne oldu. <laughs> 12 Haziran 1941 günü sabaha karşı Wehrmacht'ın Sovyet topraklarına girmesi aynı zamanda Sovyet topraklarında yaşayan birçok etnik grup için bir tercih sorumluluğu anlamına gelecekti. 1941'de Alman ordusu'nun işgal ettiği Kırım, 10 Nisan 1944'te Sovyet ordusu tarafından geri alındı. Bu durum Kırım'da yaşayan yaklaşık 225 bin Tatar için büyük bir katliamın habercisiydi. Sonra babam indi manda kürkülete oturdu, o anda malı mülkü çok iyiydi, zengin iyiydi babam, pek zengin adam iyiydi. Onun arabası yok, halı yok, o vakitte mal, mülk, sığır, hoy, bak bakça var çok iyiydi babama. Babamı zengin deyip her şeyini tutup aldılar. біздің мнерде отырған немселер повар еді аш пісіреділер емек пісіредіер озының халқына піседі да мен бала едім де поварлар отыра еді бізде яманni етmеділер ну күткендеміз яып кеттілер о еді yiлdан 41 ge kelgenjek bayaqı düşmanlıq ömeme özün adamların attı sovet hükümeti. Onun gitlerden farkı yok Stalin'in. Onun için ona karşı çalışkan Ruslar da oldu, Tatarlardan da çıkkandır ebet. O olmamışlı şey mi? olacak şeylerdi. Kim acıga tatlı verir? Kırım boşaldı ilk kere. Rusya'da neme, komünistler de gelip temelli boşalttılar. Kırım, Kırım Tatarsız olmalı onlar için. Rusya toprağı o yapmaz dedi. Kırım Tatarları Almanlarla işbirliği yaparak vatana ihanet ettikleri gerekçesiyle sürgüne gönderilecekti. Oysa Tatar erkeklerinin 20 binden fazlası Sovyet ordusunda yaklaşık 2.000 kadarı Alman cephesindeydi. Sovyet Hava Kuvvetleri'nde görevli Ahmet Han Sultan 30 tane Alman uçağının düşmesini sağladığı için Sovyetler Birliği kahramanı ünvanını alacaktı. Erler ama tağda sabah namazında geldiler, tak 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 kapıyı kaptılar. Bizi uyattılar. Şimdi yani vakti biles Ana bizi o tüfekin kodundan böyle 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 kum çıkardılar. Bir şey demediler, bir şey de algırmadılar. Sizi götürürler başka yere dediler, tamam 11 Mayıs 1944 tarihinde alınan bir kararla Kırım'daki bütün Türklerin Orta Asya'ya sürgün edilmesi kararlaştırıldı. Kırım Tatarları 18 Mayıs 1944'te Stalin tarafından sürgün edildi. Sürgün edilen Tatarların çoğunluğu kadın, çocuk ve yaşlılardan oluşuyordu. Plan sabaha karşı dört sıralarında başlayacaktı. Tatarlara ait 25.561 eve giren askerler onlara evden çıkmaları için sadece 15 dakika verecekti. Yanlarına hiçbir şey alamayan bu insanlar nereye götürüldüklerini dahi bilmiyorlardı. Hazırlanın siz çıkaracaksınız dediler. 15 minut Dakika, 15 он азырланмақ керек. азiрланmoq керек необходимой алын, деділер. деділер. Бір аш алын урбаларыңызды алын чокши алманы деділер. а біз берледик бізі атажақ бар чокши алмадық Бір төшек, бір yo'рg'ан жастық өтмегіміз бар еді өтмек алдық бір қазан алдық на всякий случай алдық tez tez машиналарға қойдылар, olib Бір bir ши oldirmadilar bir ши Бабам uyda yo'q еді. Бабам білмеймін қандай еді үште еді солдат қапымызға анам үш күнлік оқыса да төсектен тұрмай анам бес баламызбіз ол қардаұарым жоқ ой ал те артынан ұставай ұстаай біз ұрыса білмейміз төекерне артынан ұрып ұрып балаларын тұсаы тұрдықертес бірінші машина келді бақта бартовой ол машина бірін хаталаы Алында үш күнді қоқылса, басылады біз барта ой басына. Ей, ау кеттілер біз қайда кеткен білмейміз. Анда өлдіречектер дағлар үшінен кеті байырлар арасынан. Мұнда өлдіречектер бізді ағылаймыз барта ой басына деп 18-ші кежесі, әбет келді, айтылды, әбет арпаба шықты неме аңнады меселені топланғаны, топланғаны машиналары mashинаlarga yuklab yuкlеb із ол машиналарға қалқ бір бірінің түсінде отырады онда бірсі легенін алған о легенін көтеріп ата бір чуалын ала қалқа отырма ерек, оны көтеріп ата. Қалқ алған де енді мені битм н құран алды алтын маимен о'раsқан tegaran алтыны bor oлlgan bir кәмпір Оны биtam edi қыстырып оны birелере шыққан оnыi olib chiqqan қалдырды. Яп, яш аналар yap бабалар onalarman өліп, Құрантасы qorantasiman o'ldi bir gecede tamamlanan sürgün planı 22 günlük bir sürgün yolculuğuna dönüşecekti. Kamyonlara bindirilen 180 bin Tatar Kırım genelinde 5 farklı tren istasyonuna götürüldü. Yolculuk boyunca hastalık ve açlıktan ölen insanlar Sovyet askerleri tarafından yol kenarlarına atıldı. Poyuz ana şu mal poyuzuydu. Biz o poyuzada çıkabilmedik. ана сіз мені кешіріңіз ана артымыздан ау түсегін несінен әбіле өтеп өтеп үкіледілер бұз уақытта күшік едік де. ол топмат мато ол нір ма аңда отыр да ұят да әбіле отырдық адамдай жоқ еді барғанша почти он почти 15-20% өлді жолда көтеріп Ana taş verdi, taş verdi kitle. Ne kekesin, ne mazar, ne cenaze. Çok na oldu adamlar. Hasta kartlar var idi. Hasta var idi. Tüm adam yüreği dayanmadı. Ede evet, bu meşakkat işi. Altında yüzük kesilmez. Derdim de artar. <laughs> куде де юбин донесио косен рисисана беземеслі бар еді O апайлар насыл өлlмейлер men ақылым yетмей лар үшін ona ерші ола біле. Енді соңында немелер айта, напалар На біта деменді да мен баламын. Балам білмесе, неме керек сен неме отырсаң білерсін. И соңындан соң олар айталар, не олған біз білеміз. Саралар ә, шашафлар манды, шашафларын алып, анау апай тапа. Бұл дебік зұлым, бұны қайсын дебі, бір милетке Аллах тәлі бермесін. Біздің көргенлеріміздің хейш бір чаресі ең оны бір инсан бір инсанда епсің бұның алда ол суға кеткенде вагон астынан шығып қал сусыз жура с алмаға. Поезддан қалған сойлары қала қалғандарын неме не болады оныман алла ташы, алтындаюзюгим да яндыдаюрегим башу da doktor. Vagonun içine doktor falan. Anda doktor da yok. Anda herkes aç. O vagonların içine herkes bitli oldu. Başlarına bit oldu. Aç, çıplak. Açta vermediler. Saldatlar don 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 kapıyı kakarlar. Bir çuval verin derler. Bir çuval verin. Çuval verin. Suhari. Bir vedre баlаm kim kim то'таанаанда eрkеz tushтi вагонdан аяқyoға бардылар туалете qachoн поезд tushер erkеc xаlq tushер сон tez tez chiqararkan Kim koruyacak onu? Polis gitti, biz de gittik hepimiz. Kaldı ölü. Ona okuyan adam da yok, kongen adam da yok. Koterler atlar mı çukurun içine. Ağırları tuttu, düşürdüler, ben sana koydular. vagonni ichida naaa yo'qdib ne doktor nе biший poyezdda biz bitlardi qurtlardi otiradikai shart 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 bito'ldiramiz bir bir yonida o'tiramiz sakkiz kun ac o'tirdik sakkiz kunasama biz hech yo'q biz hech olmadik алған адамнан ноқталған olgan odamlar no'qta olgan baqolgana poyezd to'xtagan vaqtida ikki қазан алған ала qildir ea qozon olgan ola olaman o'zida qola qazonda qola yo'lda qll yoda q қардашым өлді өзбекстанда наваиде үш қардасшығып бір айда бөлды бір ай асыздықтан асыздықтан анамң үті кесілді бата кім нас yярдам етеже кім наслы ер кезің ала бір кімсе бір жоқ і баласы бір күн кеже баласыне бір баласы өледі сабай ақын екінші баласы өледі sürgün yolculuğundan geriye mezarı dahi olmayan 8.000'e yakın Tatar cesedi kaldı. Uç, uç, 400 gram ötmek ne olacak? Başka şey yok. Açlıktan öldüler, öldüler, gittiler. Komiye de şey yok. Sarmaya da şey yok. Komiye şey yok. Bir trapkanın içine sararlar. Bir çukur kazarlar, akitler koymuyorlar. Okumak yok, bir şey yok. Cenaze kılmak yok. Bir şey yok. Koymaya da şey yok, sarmaya. Kim kılacak cenaze? Kimse yok. Eğer de demir özelliğini okusa, su gibi iler, hazırdır gözünü seveyim. Bismillahirrahmanirrahim. Eğer bu duvayı bereketine, kablana hava getirirken, yorulmaya. Eğer de bu duayı okup soğuğa kese, ayakları batmaya. Bu duanın hasta üzerine okusayım, kifa olur. Hastalara kifa ver ya Rabbi, amin. Harpabam kiti atır arabama. Ben mün o, o cıvır e barı harpabam o, arabasına minecek oldu. Ben yakın kaldı köprüge. Asan minme balam, bunda e, ballar yata dedi. Son önemli, öyle ballar dedi. Ben birden korkup ardıme, ardıma kaçtım da taşladım. Kaytıp giden son Не қарпы қарпаба деймін барабар үшке кірген қарпы абамен барабар ол заводқа балаларынан бір бірсөле саба яқын бір бірсі дәуле екісін бір қарпабам бір өсшігі не бабасы бабасында алы жоқ ашылықтан тұрма ол бармай қарпабам өзі шо араба екі баланы алып барып нас қаза жақ нас көежек bir адам а bi до berlar avalda кавказlары bi qayткендер олары оаr отырған оарда со bir qамchы yaнdiра ден бірдае ала он бір yашында ала бара чапалай чапаланда chаа бере қоа картаны соңнан chыqqанда памықлар қийышh қиyыш са bir памыq kеcсе р qamchinы yandiа Суларын анда төпеден сүлей тұра қойдалар. Біз ашадан ешеміз. 70 градус сүсі жақайды. Ал бізде навайды бұқарада. Іштен қайтқан сон, бұламық пішірейер. Бұламығы да құр ұннан ярсы топырақ. Ярсы ұн қарыштырғалар үшін. Ашамақын чарес жоқ күчір, күчір топырақ. Сон бізіндің түшкен ерімізден басқа ереге ауыстырылар, ой ер дайы арамай Annem benim üç kardeşim üçüden de öldü. Kırım'ı yüzde yüz slavlaştırmak isteyen Sovyet ordusu Arabat bölgesinde yaşayanları unutmuştu. Tatar yetkililerin iddialarına göre sayıları 500'ü bulan bu insanlar gemiye dolduruldu. Gemi Azak Denizi açıklarında batırıldı. 20 Temmuz 1944'teki bu olayda kurtulan bir tek kişi bile olmadı. Katledilen insanların cesetlerinin yok edilmesiyle görevlendirilenlerden biri olan Mihail Bilohin, yıllar sonra yapacağı itirafında şunları söyleyecekti. Bizleri kamyonlarla Azak Denizi kıyısına getirdiler. Hendek kazımı ile meşgul buldozerler görünüyordu kıyıya yaklaştığımızda gördüğümüz manzara bizleri dehşete düşürmüştü. İnsan cesetleriyle dolu sahilde adım atacak yer yoktu. Ve halen denizde olan cesetler de suyun üzerinde yüzüyordu. Evladına sımsıkı sarılmış olarak gördüğüm genç bir annenin cesedinin görüntüsünü hafızamdan hiç silemedim. Arkadaşımla onları ayırmaya çalışsak da başaramadım. Sonunda ikisini beraber hendeye atmaya mecbur oldum. Arabatta yaşayan Tatarların öldürülmesiyle birlikte Kırım Tatarlardan tamamen arındırılmış oldu. sürgünden kısa bir süre önce Alman ordusu tarafından bazı Tatarlar tutsak edilerek Almanya'da esir kamplarında çalıştırıldılar. Almanlar 2. Dünya Savaşı'nın bittiği 1945'te yüzlerce Tatarı Ruslara teslim etti. Özbekistan'a götürülen Tatarlar bu sefer de Sovyet esir kamplarında çalışacaklardı. Akşamdan bana Baynısağa yevriler var da Я е? Да. Реминикова, адымы да ұйтпаймын. Главный врач Реминикова Юрий. Onun медсестра Тамара. Олар ақшамен 15 хаста түсі, 15інде ілاج беріп, оқыл беріп, өлдіреді екендер. Анамызды олар жеклейді, Әлшадық қақар башым 7 жасында, ода анамызды олар жеккел, отырамыз жатып ағлайды. Ағзын көрген күмшіклеріміз, ол шақып тапты. Kırım Tatarları tarafından sürgünden sonra yapılan ilk nüfus sayımına göre 218 bin değil yaklaşık 400 bin Tatar sürgün edilmişti. Bu insanların neredeyse yarısı sürgün sırasında ve sonrasında öldü. олар біздің немізді өлдірмейісдеділер н аллах тала алла барды тепеде өлең өлді қалан қалды на келді қырама не білеймінен не үшін ыарған için 1967'den sonra geri dönüş süreci başladı. Aynı zamanda Özbekistan'da Kırım Milli Tatar Hareketi etrafında örgütlenen Tatarlar, Sovyet hükümetine 1989'da Kırım Tatarlarına geri dönüş izni veren bir karar aldı. Aradan geçen 45 yıldan sonra Tatarlar, kitleler halinde dönmeye başladılar. Sorumaya hey! hey! köyüse priznavat etmezler bizi, koymazlar, prafisat etmeyeler. <laughs> evimiz var, iki etajlı evimiz var. Anda e, tipteki kat, birinci katına 5 koz, ikinci katına 5 koz, on koz ev. Ara o kazaklar biz, geldik dedik evimizi alacağımız dedik. O kazaklar dediler biz size vermek. Bu bizim evimiz. Bizi bizi de getirdiler bunda. Mecbur etik getirdiler dediler. Ve oturalar içini kazaklar bize vermeyler. Evimiz var. <laughs> Evini içine de koymadılar. Sonra buradan neyse yaş kelimçek, Rus o kirin dedi, bakın dedi, kirip baktık. Birkaç kere, iki üç kere vardık anda evimizi. Evlerimiz var, topraklarımız var, bir şeyini vermediler. Satmaya da, almaya, almaya da koymayı, iyi vermeyi Ama da gelip son talaşıp talaşıp, tırmalaşıp, o, buto, bu torunum bu Elvis, kızımın oğlu. O 14 yaşına geldi. Ev yaptılar anasının eksi. Geri dönüşün ilk yıllarında evleri olmadığı <laughs> için çadırlarda yaşamaya başladılar. Это беспредел. До смерти будем стоять, не учтите. У вас нет законных оснований, нет решения суда. На бандитов Заповедник kendi imkanlarıyla yaptıkları kulübe evler izinsiz olduğu gerekçesiyle yerel yönetim tarafından yıkıldı. Kırım Özerk Cumhuriyeti 1991'de Sovyetler Birliği'nden ayrılan Ukrayna'nın topraklarında kaldı. Tatarların toprak istekleri Rus yanlısı Kırım Genel Yönetimi tarafından reddedildi. Kırım'a dönen Tatarların beş beni hala kulübelerde yaşıyor. Kırım'ın yerli halkı olarak kabul edilen Tatarlar, bugün ana vatanlarında azınlık statüsünde yaşıyor. Diasporada yaşayan Tatarlar, vatanlarına geri dönme planları yapıyor. Yeniden yeşerici gövdesinden filizler fışkıracağı, ...sona erdi sanılan bir ağaç değil mi Kırmızılar? Ulusca bağımsızlıklarını yitirdikleri günden başlayarak... ...ağacın dalı buda kesilmedik bir devre geçmedi. Yine de taze filizler fışkırdı gövdesinden. Filizler kalınlaşıp... ...dal budak olmasına zaman kalmadan... ...tekrar kesildiler. Gövde yeniden filizlendi. Sonunda kökünden kesilip uzak, ıssız ve kısır bir toprağa atıldı. Orada da yeni firizler fışkırdı gövdesinden. Firizler dal oldu. Dallar uzadı, uzadı. Ağacın bin yıl önce dikildiği toprağa ulaştılar. Cengiz Dağcı.